Sen.
Ha.
Saat kaç?
Ne bileyim ben saati.
Saat kaç?
Dur bir dakika bakayım şöyle. Bir saniye dur. 9'u çeyrek geçiyor.
Ha?
Allah'ım ya. Bir dakika anlatıyor. 2 20. Tamam mı? Birincisini anlatıyorum yabancı. 9. Ha tut kafada. 7 yarım mı? Bu çeyrek geçiyor tarafa da.
Ahlaksız. Geç kaldığı yetmiyormuş gibi terbiyesiz terbiyesiz el kol hareketleri yap. Sen geç geldiğine göre konuyu biliyorsun demektir. Geç bakayım sözlüğe.
Ya adam hem sağır hem bir sözlüğe kaldırıyor ya Allah Allah. Yazılı yapsa bir şey demeyeceğim.
Gel bakayım buraya.
Heh.
Al bakayım şu enstrümanı.
Onu mu?
Tut bakayım şunu.
Lan bu... Al bakalım şunu. Bu kadar büyük şeyi nereme sokacağım ya?
İyi düşün Orço. Sen bulursun bir yerler.
Ha bir dakika düşünüyorum. Buldum. Şşş, lan hamburger hayvanı. Veli toplantısında sizin aileden kim geliyor? Şşş, lan pisi gel bana yardım et. Tut. Siz zahmet etmeyin ya. Beliniz meliniz ağrır. Kaldır bakayım şunu. Şöyle çevir. Bu taraftan şöyle. Geçir şu tarafa. Ha.
Hayır. Sen değil. Çıkar onu. Sen. Sen çıkar. Çıkar, çıkar.
Sen değil ben.
Ben zaten mızıkaya kadar biliyorum.
Yapma burada sözlü oluyorsun.
Sok parmağını.
Ne diyor öğretmenim?
Şuraya.
Soktum.
Şu üç parmağını.
Ha.
Evet. Bu aletin adı ne?
Ha.
Birinci soru.
Ya kız Alice, bunun adı ne ya? Sen bilirsin üflemelileri. Söyle bakayım ne bunun adı?
Ne bileyim ben be, arkadaşlarına sorsana.
Ya fil dişine de benziyor ama fil dişi de olmaz bu. Gramofon. Ha buldum. Öğretmenim cevap veriyorum. Gramofon. Grande gramofoni.
He?
Grande gramofoni.
Ne bağırıyorsun? Ne bağırıyorsun? Sağır mıyız biz? Evet. Bu aletin adı tuba.
Af buyur ne?
Tuba.
Duva.
Tuba.
Duva.
Tuba.
Ne bağırıyorsun be sağır mıyım? Anladık işte Tuğba.
Tamam. Şimdi ikinci soru. Bu çok önemli. 90 puan.
Yolla gelsin birader ya.
Büyük Üstad Beethoven'ın Für Elise'sinin giriş bölümünü çalacaksın.
Ne lisesi ya? Ne liseden bahsediyorsun hoca sen ya? Allah Allah.
Für Elise.
Koskoca Beethoven'a bak ya. Liseli kızlar için beste yapmış. Bir de benim adım çıkıyor.
Hasan oğlum.
Sen bilirsin. Evet.
Bravo. Aferin. Otur. 100.
Teşekkür ederim öğretmenim. Eğer isterseniz Beethoven'ın Türk Marşı'nı da çalabilirim ha.
Hayır. Yeterli. Otur. 100.
Halis. Bu da senin için. Ay be! Ha! Ha! Kız sen de üfle, seversin. <laughs> Allah'ım ya.